Peki o zaman maalesef meseleler karışınca insanlar Peygamber aleyhissalatü vesselam tasvirlerini değiştiriyorlar sürekli. Bugün farklı farklı fırkalar var ki her biri bir Peygamber aleyhissalatü vesselam tasviri yapıyor. Biri diyor ki Muhammed aleyhissalatü vesselam şöyledir, biri diyor ki böyledir. Peki doğrusu nedir? Onu açıklayalım. Mesela birinci bir fırka vardır ki bunlar diyorlar ki bizim Nebimiz Muhammed aleyhissalatü vesselam, onlar da Nebi diyorlar, peygamber diyorlar ama onu ilahlaştırıyorlar. Yani ibadetin bir kısmının da ona yapılabileceğini iddia ediyorlar. İşte bunlar gereği gibi peygamberi tanıyamamıştır. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselama iftira atmıştır. Ve onu Yüce Allah'ın konumuna getirmiştir. Oysa abduhu ve rasuluhu kaidesini bozmuştur. Biz ne diyoruz? Hayır diyoruz. Aleyhissalatu vesselam bir insandır. Ve siz onu Allah'ın konumuna getiremezsiniz. Siz ona ibadet edemezsiniz diyeceğiz. Nitekim Peygamber aleyhissalatü vesselam içeri girdiğinde insanların aşırı bir şekilde saygı gösterdiğini görünce böyle yapmayın dedi. Hristiyanların İsa aleyhisselamı ilahlaştırdıkları gibi beni ilahlaştırmayın dedi. Oysa bu fırka ne yaptı kardeşler? Bu fırka gitti Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan şefaat istedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan şifa istedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan öldükten sonra, vefat ettikten sonra onun taşını, toprağını farklı farklı şekillerde ibadet etti. Maalesef böyle insanlar da oldu diyebiliriz.